Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmet Alp ve Halil Efe ile birlikte gözleri kapalı bir şekilde onlara yiyecek vereceğim ve onlar da bilecek. Bu şekilde bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlayalım mı?
Evet.
Bakalım bilebilecek misiniz? Ahmet Alp. Şimdi senin ağzına bir şey vereceğim anneciğim. Ne olduğunu bileceksin, tamam mı? Hadi bak, açma. Gözlerini açmak yok. Isır bakalım, bu neymiş? Söyle, bu ne?
Çok yok.
Salatalık, evet. Dur bakayım şimdi abine verelim bir şey. Halil Efe. <laughs> Bu ne anneciğim? Ne o? Tahmin et bakalım.
Şeker.
Evet, ikiniz de bildiniz. 1-1. Evet, şimdi Ahmet Alp. <laughs> Ahmet Alp, sen sıkılıyor musun bundan? Tamam. Sen ne yapacaksın o zaman biliyor musun? Ben sana yiyecek vereceğim sıra şey yapacaksın. Gözlerini kapatacaksın. Hadi gözünü kapat bakalım Ahmet Alp. Kapattın mı? <laughs> Hadi gözünü kapat. Bu ne bil bakalım. Aç ağzını. Bu neymiş?
Jelibon.
Jelibon. Evet. Halil Efe. Anneciğim <laughs> bu ne? Aç ağzını. <laughs> Neymiş?
Karpuz.
Karpuz. Evet, karpuz. <laughs> Afiyet bal olsun. <laughs> Peçete ister misin?
Evet.
Al bakalım. <laughs> Arkadaşlar Halil Efe göremiyor önünü. <laughs> Şimdi sıra bir diğer başka şeyde. Peçeteye mi veriyorsun? Ver anneciğim. <laughs> Ahmet abi kapat gözünü anneciğim. Kapat gözünü. Aç ağzını. Bu neymiş?
Çirkin.
Evet, bildin. <laughs> Halil Efe. Anneciğim. <laughs> Şimdi sana sıra geliyor. Bu ne?
Peynirli çubuk kraker.
Peynirli çubuk kraker. Evet, peynirli. <laughs> Şimdi Ahmet abi. <laughs> Sıra sende anneciğim. Kapat gözünü. Gözünü kapatıyorsun. Sakın açma. Sakın açma gözünü. Aç ağzını. Bu ne? Ne bu?
Peynir.
Ne?
Peynir.
Peynir mi? <laughs> Ay, Saralle'ye peynir dedin. Sen bilmedin. Bilemedin. Dat dat. Halefe şu an önde gidiyorsun anneciğim. Halefe. Bu ne anneciğim?
Şaralya.
Ravata. Evet, çikolata. <laughs> Ahmet Alp, şimdi sıra sende anneciğim. Ahmet Alp'e ne versem? Hadi gözünü kapat aşkım. Gözünü kapat.
Yani ben sana çok sevdim. Tek istiyorum.
Tamam, videodan <laughs> sonra tekrar sırayla vereceğim sana. Ahmet Alp gözünü kapat.
Arkadaşlara da göster.
Isır bakalım.
<laughs>
Neymiş bu?
Tatayı.
Hayır, tatat. Kayısı, bilemedin. Halife sakın gözünü açma. Ahmet Alp, abin 2 önde senden. Sayamadım baştan beri kaç sıfır kaç bir falan da. Yani abin senden 2 sayı önde, tamam mı? Ahmet, şimdi sen neydi, kimdeydi?
Ben de.
Evet. Şimdi Halil Efe'cim sana verdim vermedim.
Kaçtırıyor annem.
Sen bunu ısır bakalım. Isır ısır. Bil bakalım. İyi, hoşlanmadı. <laughs> Ne bu? Ne bu anneciğim?
Annem
Sana bir ipucu vereyim mi anneciğim?
Evet.
Sen her akşam bunun pekmezini içiyorsun.
Kayısı.
Evet, kayısı anneciğim, aferin.
Anne ayaklarımı uzatabilir miyim?
Tabii ki aşkım, uzatabilirsin. Senin ayaklarını severim ben. Hadi bakalım, şimdi ben kime ne verdim ne vermedim onu bilmiyorum ya. Ahmet abi gözünü kapat. Şaşırdım ben.
Anne sen.
Keşke aynı şeyleri verseydim. Aç ağzını. Ne bu? Peynirli çubuk kraker. Evet, bildin. <laughs> Halil Efe sen aç ağzını şimdi. Ahmet abi dur, gözüne kaçacak anneciğim ya. <laughs> Hadi aç ağzını. Hop. Halil Efe en sevdiğim meyve. Ne? Bil bakalım.
Zaten aklımda tuttum elma.
Evet, elmayı bildin. Ahmet abi kapat gözünü.
Çok seviyorum ama
Tamam anneciğim, videodan sonra hepsini sana yedireceğim. Ahmet abi kapat gözünü. <laughs> Ay ölürüm sana. Sen kapatmış mıydın? Ne bu?
Karpuz.
Karpuz. Afiyet olsun. Karpuz adam.
Karpuz. Karpuz.
Evet. <laughs> Dur dur. Dur. Hayır, öyle gülme, boğazına kalır.
Nasıl?
Hadi Efe şimdi sana vereceğim anneciğim. Aç bakalım ağzını. Çok tehlikeli bir şey geliyor. <laughs> Korkuttum seni. Aslında tehlikeli değil. Ne o? <laughs> Evet, jelibon.
Nerede acaba?
Efendim?
Nerede?
Nerede mi?
Nerede? Nerede?
Neli mi? Bilmiyorum anneciğim. Portakal da olabilir. <laughs> Ahmet abi kapat gözünü. Şimdi senin için tehlikeli bir şey geliyor Ahmet abi. Aç ağzını.
Anne anne.
Ne o?
Limon.
Limon.
Anne.
Güzel mi? Nasıl, güzel mi limon? Afiyet olsun. Allah Allah arkadaşlar. Limonu seven bir çocuk gördünüz mü daha önce? <laughs> Ahmet abi çok mu güzeldi limon? Oo, afiyet olsun anneciğim.
Bana ne yapacaksın?
Şimdi sana ne vereceğim Halife?
Anne ilk ben tek
Halil Efe şimdi tehlikeli şey sana geliyor anneciğim. Aç ağzını. <laughs> Neden ön yargılı davranıyorsun? Aç ağzını. <laughs> Isır ısır. <laughs> Yine kandırdım seni. Kandırdım.
Salatalık.
Salatalık, evet. <laughs> Salatalık. Ahmet Alp. Şimdi sıra sende. Kapat gözünü. Bu neymiş? Aç ağzını aç, kapat gözünü. Bu neymiş?
Elma.
Elma, evet.
Elma.
Halil Efe şimdi sıra sende, hadi çabuk yut ağzındakini. Yuttun mu? Aferin sana. <laughs> Ahmet abi ya çok gülüyorsun.
Tehlikeli bir şey değil mi? Tehlikeli bir şey değil mi?
Çok aşırı tehlikeli. Yılan.
<laughs> Sensin ya.
Zeytin. <laughs> Evet.
Niye kandırıyorsun anne?
Ahmet abi sana vermediğim bir şey kalmış mı ya?
Bilmem ki anne.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Ha evet, dur bakalım.
Anne.
Vermediğim bir şey kalmış.
Anne kulağım açıldı.
Kapandı değil mi anneciğim şimdi gözün?
Evet anneciğim kapandı. Mama mama mama.
<laughs> Altlardan görmüyorsun değil mi şuralardan? Sakın. <laughs>
Görmüyorum zaten, gözümü kapatıyorum bile.
Evet. Evet şimdi Ahmet abi sana veriyorum. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Aç ağzını. Ağzını açacaksın, gözün değil. Neymiş bu?
Şeftali.
Şeftali. Halil Efe aç ağzını.
Bak bak.
Aç ağzını anneciğim sana. Sıra sıra geldi.
Tehlikeli bir şey değil mi?
Hayır anneciğim, bu hiç tehlikeli bir şey değil. <laughs> Ne? Ne ya? <laughs> Halil Efe. <laughs> Bir şey söyleyeyim.
Limon.
Limonun kabuğuyla yedin anneciğim.
Sevdim ama.
Gerçekten mi?
Aha. Anne çıkardı ama sevdim.
<laughs> Su içmek ister misin?
Evet.
<laughs> Al bakalım. Hadi önünde suyun. <laughs> Hadi iç. Ahmet Alp. Sen memnun musun yediklerinden? Başka ne yemek istersin anneciğim? Açabilirsiniz gözlerinizi.
Karpuz. Niye?
Karpuz mu yemek istiyorsun? Tamam. Yarışmamız bitti anneciğim. Hepsinden tattık.
Ama ne?
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tabaklarımız burada. Halil Efe ve Ahmet Alp ikisinden yediler ve Halil Efe sen öndesin. Kardeşinin bilmedikleri iki tane miydi?
Galiba.
Evet, sen iki sayı öndesin kardeşinden. Arkadaşlar Halil Efe jelibonları götürdü şu an. <laughs> Ahmet Alp sana jelibon kalmadı. Şaka şaka var. Geride jelibon var. Hadi anneciğim o kardeşin yanına geç. Arkadaşlarımıza veda edelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi videoyu çekerken çok eğlendik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Beğen tuşuna basıyorsunuz ve lütfen kanalımıza abone oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Halil Efe'cim kaçma. <laughs> Arkadaşlar Halil Efe bu sefer de karpuz yiyor. Acıktın mı anneciğim? Hadi arkadaşlar bay bay yapalım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.